Safra kesesi hastalıklarında eğer olay taş ise, taşa bağlı bir hastalıksa birkaç tane tedavi seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi cerrahi, bir tanesi tıbbi olan medikal tedaviler, bir tanesi de endoskopik tedaviler. Şimdi tıbbi tedaviler özellikle safra kesesi taşı olan bir hastada örneğin bir ağrıyla, biliyer kolik dediğimiz safra kesesi ağrısıyla hastaneye gitmişse öncelikle bu ağrıyı geçirmek için ağrı kesici, safra kesesi duvarının kasılmasını engelleyici bir takım ilaçlarla semptomlarını, bulgularını tedavi eden bir şekli tercih edebiliriz. Bunun dışında ikinci ve kalıncı seçeneklerden bir tanesi cerrahi olan tedavilerdir. Cerrahi tedavide eğer safra kesesi içinde bir taş varsa, özellikle bu taş bulgu vermeye başlamışsa ve birden fazlaysa, buna multiple taşlar diyoruz. O zaman cerrahi bir yöntemle tedavi edilmeleri gerekebilir. Cerrahi yöntemde de bugün en çok tercih edilen laparoskopik yani kapalı olan yöntemlerdir. Ve ikincisi de açık olan yöntemlerdir. Açık olan yöntemler bugün günümüzde artık laparoskopik kapalı ameliyatların yapılamadığı halde tercih edilen yöntemler halindedir. İşleme laparoskopik kolesistektomi yani kapalı safra kesesi ameliyatı adı verilir. Safra kesesi içindeki taşlarla beraber kapalı olarak çıkartılır hastalarda. E, cerrahi tedavinin bazen safra kesesi taşı çok karmaşık hale gelir, ana safra yoluna düşerse o zaman bu ana safra yolundaki taşların da temizlenmesi gerekir. Önce bu taşlar endoskopik olarak temizlenirler. Buna endoskopik tedavi üçüncü şıkta söylediğimiz olay giriyor işin içine. E R C P diyoruz. Ana safra yoluna girer gastroenterolog. Buradaki safra taşlarını temizler. Daha sonra biz kaynağa yönelik, safra kesesine yönelik bir kapalı cerrahi işlem yaparız. Laparoskopik kolesistektomi dediğimiz işlemi. E, dolayısıyla en güzeli safra kesesinde taş saptanan bir hastada eğer bulgu vermeye başlamışsa bunun bir an önce cerrahi olarak ameliyatla, laparoskopik ameliyatla giderilmesi işleminin yapılmasıdır.